Ben on üçüncü Berkay. Kaç kıta vardı lan? Bütün kıtaların hakimi. Yenilmez. En sevdiğim kısım. He, dur, bir açıklama yapacağım, yapacağım önce. Şey ya, benim kavuğu çalmışlar ya. Benim kavuk vardı, böyle başım kel kaldı şimdi yani öyle. Kavuğum nerede lan benim? Bir de pantolonu ütüye vermiştim de la. Yakmış lan. <laughs> Ütücü yakmış, pantolon yanmış gitmiş lan. Pijamayla kaldım o yüzden. Neyse evet. Biraz daha müzik çalsın. Tamam, yeter bu kadar. Ee, bugün sizlere bir açıklama yaptım. Lan benim şivem niye koyuyor lan böyle? Gelişiyorum şu an. Evet, önemli bir açıklama yapacağım demiştim. Ee, unuttum lan. Ne ne neydi lan ben? Ee, Alzheimer mı oldum lan ben? He, biraz daha çalsın. He, geldi, aklıma geldi. Oğlum evlat mısın? Eh, ulan söyleyemedim lan ulan. Söyleyemedim lan, konuşamadım lan, konuşamadım. Evlat bıkmışım lan ben. Evlat bıkmışım oğlum. Oğlum anam babam kim lan benim? Pis miyim lan ben? Çal. İşte o yüzden benim anamı babamı bulana bir çuval altın veriyorum. Veliahtım ilan ediyorum. Devam. Kim oğlum benim anam babam kim lan benim? Anam babam, anam. Kavum da yok. Pijamayla kaldım ya lan. Ha, ha, ha. Evet, konuşmam bittiğine göre dağılabilirsiniz gençler.